Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kanal tanıtımı yapacağım. Adı Ali Kraliye'de. <clears throat> Ali Kraliye'de adı linkini paylaşacağım. Linkini hem açıklamaya hem de yorumlara vereceğim. Siz bu kanala abone olabilirsiniz. Bakın işte video bayağı var yani. En çok yani Brawl Stars çıkıyor. Brawl Stars çekiyormuş baksanıza. <laughs> Her yer Brawl Stars dolu. Bakın. Brawl Stars. Her yer Brawl Stars. Başka bir oyun çekmiyor gibi. Hem bakın Minecraft çekiyor. Başka Minecraft'tan başka bir şey çekmiyor gibi. PUBG de çekmiş. Bakın Roblox da çekmiş. Among Us da çekmiş. Roblox sonra Among Us. Başka bu kadar. Çoğu videosu az gibi. Neyse işte böyle. Adı Ali Kral 7 işte. Ali Kral 7 adı. Açıklamaya bırakacağım. Neyse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Neyse görüşürüz. Bay bay.